Herkese merhaba arkadaşlar ve söylediğim gibi bugün beşte video gelecek geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Yani seri değil, bir videoluk, yani bir bölümlük bir şey. İşte şimdi <laughs> kardeşim e, <laughs> e, şimdi benim hareketlerimi göstereceğim arkadaşlar. Benim hareketlerim şunlar. Böyle çalım atıyorum, sonra penaltı bir şey oluyor, olmuyor. Şimdi penaltı taktiğimi göstereyim. Bakın, yukarı vuruyorum ya da doksan köşeye. Şimdi ikinci taktiğim şunlar. Dur lan, yapamadım. Dur oğlum. İşte şöyle taktikler. Arkadaşlar evet, şimdi birinci şut tekniğim şudur. Sağ köşeden sola doğru vuruyorum. Sol köşeden sağa doğru vuruyorum. Yani anladıysanız anlamışsınızdır. Ya da şunlar. İşte dur lan, penaltı mı? Yani penaltı doksanlığa vuracağım. Lan olmadı. Bir daha, bir daha. Dur. Şimdi doksanlığa vuracağım. Ee, lan yine olmadı. Dur bir daha doksan. Yani hiç doksanlığa vurmuyorum. Bak buradan bastım diye oradan oldu. Neyse, buradan bir şut taktiği deneyelim. Vur. Girmez lan hiç hayatta. Ama arkadaşlar durun. doksanlığa vuracağım şimdi. Bekleyin. Enes Batur'un de dediği gibi sağ kurtarır. Arkadaşlar ya olmuyor. Dur dur. Şimdi doksanlığa vuracağım. Onun bir ayarına bakayım. Tamam mı? Bekleyin. Ee, evet doksanlık nasıl olduğunu anladım arkadaşlar. Durun. Penaltı. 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 Şöyle lan. Bunu açık unutmuşum ki. Dur. Otur. Kardeşime diyorum. Kucağıma oturuyor. O da oynayacak. Ee, şimdi penaltı. Evet, şunu kapatalım. Şöyle doksanlığa vuracağız. Arkadaşlar kardeş çok güzel bir şey.
Oh. Ee, arkadaşlar şimdi aşırtma şut. Şöyle. Yani bazen onu vurun diyorum ben. Bazen şöyle mesela. Sonra korner olur. Kornerden atarsınız. Mesela arkadaşlar sağ köşeden değil mi? İstiyorsunuz bakın. Böyle atabiliyorsunuz bazen şansınız varsa. Uzaktan şut. Şöyle olur. Buna da. Bir dakika arkadaşlar. Ee, evet şöyle uzaktan vurabilirsiniz. Serbest vuruşlarımı genelde nasıl vururum? Mesela buradan oldu. Onu plase. Plase vururum. Böyle girebilir. Ya da giremez arkadaşlar. Şansa. Buradan plase vurmuşluğum var. Şuradan. Sonra ya giriyor ya girmiyor. Şansınıza değil. Kontrol kontrolörü iyi yaptın yani joystick kontrol joystick güzel sağ sol kö köşeye çektiğinizde. Arkadaşlar intro intro koymayacağım, direkt yükleyeceğim çünkü zor oluyor. Yarın yarın intro koyarım. Ultimate Team gelecek bu arada. Ee, evet arkadaşlar, bu taktiklerimiz sonu buraya kadar. Şöyle bir de taktiğim var arkadaşlar. Role, rulet, rulet deniliyor aynen. Rulet, lan, hadi lan. Ne sabah. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın sizlere.